Mondi Motor'dan merhaba arkadaşlar. Sizlere bu videomda Anlas'ın Winter Grip yüz yirmi yetmiş on dört motosiklet lastiğinden bahsetmek istiyorum. Sizlerin de görmüş olduğu gibi hava kanalları çok fazla, soğuk ve karlı havalarda, özellikle yağışlı havalarda zemine daha iyi tutunur. Motosikletinizde güvenli sürüş sağlar arkadaşlar. Sizlere kötü hava koşullarında Anlas'ın yüz yirmi yetmiş on dört Winter Grip motosiklet kış lastiği kullanmanızı öneriyoruz arkadaşlar. Anlas'ın yüz yirmi yetmiş on dört e, motosiklet kış lastiği ile ilgilenen değerli müşterilerimiz bu videonun altındaki N on bir linkini tıklayarak bu lastiğe rahatlıkla ulaşabilir, rahatlıkla satın alabilirler. Bizler Anlas'ın İstanbul Başakşehir bayisi Mondi Motoruz arkadaşlar. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Değerli siparişlerinizi bekleriz. Hoşça kalın, sağ olun, var olun arkadaşlar.